Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bahçe Kulesi'nden çok beğenerek aldığım bir ürünü sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Ürün bu şekilde koliyle geldi. Ambalajından açacağım. Kurulumundan itibaren hepsini sizlerle de paylaşacağım. Gördüğünüz gibi ürün özenle paketlenmiş ve gayet sağlam bir şekilde evime, elime ulaştı. Şimdi açıyorum hemen. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7 tane ayrı bölmeden oluşuyor. Ve bu şekilde ürünün içerisinde ayakları var ve tıpası var arkadaşlar. Tahliye tıpası bu. Ayak kısmına gelecek olursak bakın, isterseniz sabit ayak tercih edebiliyorsunuz. İsterseniz hareketli ayakta satın alabiliyorsunuz. Tekerlekli olanı kullanırsanız yine onu da göstereceğim. Tekerlekli olan da oldukça avantajlı. Yerini istediğiniz zaman silmek istediğinizde mesela balkonu yerini değiştirebilirsiniz. Özellikle küçük alanlarda çok fazla ürün yetiştirmek için mükemmel avantaj sağlıyor. Benim mesela çok fazla çiçeğim olduğu için benim için çok kolaylık sağlayacak bu arkadaşlar. 7 tane ayrı bölmesi var gördüğünüz gibi ve 6 katlı bu arkadaşlar. Yani 42 tane ayrı gözü olacak ve 42 bölümde siz her şeyi kolaylıkla yetiştirebileceksiniz. En alttaki bölmesi bu arkadaşlar. En alt bölmesi kapalı. Diğer bölmeler ise gördüğünüz gibi bu şekilde orta kısmı açık arkadaşlar. Böylelikle toprağı doldurduğunuzda ve sulamayı yaptığınızda hepsi aynı anda sulanabiliyor. Aynı zamanda şu alt kısmından drenajı da sağlayabiliyor. Burada tahliye tıpası var. Tıpayı açtığınızda birikmiş olan sular aşağıya akabiliyor. Şimdi hemen kurulumunu yaparak size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ambalajı açıyoruz ve gördüğünüz gibi bakın şöyle kurulumu oldukça basit. Ayaklarını hemen takıyoruz. Bu şekilde bütün ayakları takıyoruz. 7 tane ayaktan oluşuyor arkadaşlar. Ve bu ayaklar oldukça sağlam, 150 kiloya kadar taşıyabilme özelliği varmış. Gördüğünüz gibi ayakları takmak oldukça kolay. Tahliye tıpasını yine buraya takıyorum. Dediğim gibi tahliye tıpasını istediğiniz zaman böyle açıyorsunuz. Açarak biriken suyu hemen tahliye edebiliyorsunuz. Oldukça avantajlı. Bu şekilde ilk katmanı tamamladık arkadaşlar.
Bu en alt katmanı, dediğim gibi alt kısmı kapalı. Diğerlerinin ise alt kısmı açık. Bu aşamadan sonra isterseniz toprağı doldurarak gidebilirsiniz. Katları ilerletebilirsiniz. İsterseniz de böyle hepsini sonradan da ekleme yapabilirsiniz. Ben toprağı doldurarak üst katmanları çıkmaya devam edeceğim. Bir de hareketli olanı, yani tekerlekli ayaklı olanı hemen göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu da aynı ürünün hareketli olanı arkadaşlar. Ayakları tekerleklerden oluşuyor ve bu tekerlekler yine 150 kiloya kadar taşıyabilme özelliğine sahip. Bu ayakları tekerlekli olduğu için istediğiniz yere kolaylıkla hareket ettirebilirsiniz. Bu da almış olduğum ürünün gri olanı. Yine farklı renk ve seçenekleri mevcut her iki üründe de. Bu ürünleri Bahçe Kulesi'nden satın aldım arkadaşlar ve Bahçe Kulesi'nin iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan siz de iletişime geçip ürünü görebilirsiniz ve satın almak isterseniz ürüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu ürünün de kurulumu oldukça basit. Ayakları hemen bastırıyoruz. Bu şekilde. Katlar bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit. Ama bu aşamadan sonra isterseniz katları taktıktan sonra toprağa ekleyin. Ya da ben şöyle yapacağım. Önce toprağı her kata ekleyeceğim. Ekledikten sonra katmanları yine oluşturacağım arkadaşlar. Dikeceğiniz ürüne göre toprak seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çiçek toprağı kullanıyorum. Şu deliklerin olduğu kısımlar buraya girecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şöyle üzerine koyup hemen toprağı tekrar ekliyorum. Bakın orta kısmı açık arkadaşlar. Yani bu toprak tamamen hepsi aynı toprağı kullanacağı için ürün verim olarak çok daha iyi avantaj sağlıyor. Yani mesela düşünün, bir saksı kullansaydık, tek saksı, o kadar saksının içerisindeki topraktan ürün yetiştireceğimiz bitki o kadar topraktan verim alacaktı. Oysa bunda hepsi aynı topraktan beslendiği için alacağımız ürün daha verimli ve daha iyi olacaktır. Bahçe kulemiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görünüm olarak da oldukça güzel duruyor. Şöyle ebatını da göstermek istiyorum. Bakın kapladığı alanı size göstermek açısından. Bakın 56 santim geliyor. Boyunu da bakın bu 7 katlı, isterseniz kat eklemesi yapabiliyorsunuz. Boyunu da şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde 98-97 santim oluyor arkadaşlar. Boyu da eni de oldukça iyi. Böyle bir balkonun mesela köşesine koyduğunuzda hareket etme özelliği var. Bakın istediğiniz yere mesela yeri silmek istediğinizde hareket ettirebilirsiniz. Altını temizleyebilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın bu 7 kat için ben 120 litre toprak kullandım. Toprağı oldukça fazla olduğu için yetiştireceğiniz ürünün verimi de çok yüksek olur arkadaşlar. Mesela bir saksıda şu kadar toprak varsa bakın bunun her gözünde ve hepsi ortada da biriktiği için Oldukça verimi yüksek olacaktır. Yine sulaması da çok basit. Üstten sulamayı yaptığınızda orta kısımdan su aşağıya kadar gittiği için hepsini ayrı ayrı sık sık sulamanıza da gerek kalmaz. Orta kısımdan aşağı gideceği için köklerin hemen hemen hepsi nemli kalır. Zaten her bölmeyi sulama yapsanız da oldukça kolay olur arkadaşlar. Her saksıyı ayrı ayrı sulamaktansa bu şekilde hemen sulamanız çok basit olacaktır. Peki bahçe kulesi size ne gibi avantajlar sağlar? 7 tane ayrı bölmesi var arkadaşlar. 6 tane katmanı var. Bir evin hemen hemen birçok ihtiyacını bu bahçe kulesi ile karşılayabilirsiniz. Evinizde özellikle bahçeniz yoksa balkonunuzda bakın küçücük bir alanı kaplayarak hemen hemen birçok şeyi yetiştirebilirsiniz. Mesela iki katmanına 7 veren çileklerden dikerseniz bir evin çilek ihtiyacını karşılarsınız arkadaşlar. Yine mesela evinizde soğanlar filizlenmeye başladı. Hemen dikersiniz. Soğanlarınızı taze taze tüketebilirsiniz. Maydanoz dikebilirsiniz. Birkaç tane katmanına maydanozunuzu evinizde yetiştirebilirsiniz. Yine çiçek dikmek isterseniz böyle çiçekler de çok şık duruyor. Böyle dışa doğru dönük olacağı için harika bir görünüm oluşturuyor. Ben de hepsini dikeceğim. İlerleyen zamanlarda diktiklerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yine şunu da belirtmek istiyorum. Diyelim mesela kış geldi, balkonunuzda bunu tutamıyorsunuz. Bu şekilde evinizin içerisine kolaylıkla taşıyabilir. Yine bahar geldiğinde balkonunuza taşıyabilirsiniz. Salonunuzda da kötü bir görünüm oluşturmaz. Oldukça şık durur ve salonunuza aldığınızda da kışın soğuktan korumuş olursunuz bitkilerinizi. Sulaması da oldukça basit olacak. Tek tek 42 tane ayrı saksıyı suladığınızı düşünsenize. Bu mesela 42 tane ayrı bölmesi var ama suladığınızda ortadaki kısımdan su alt katmanlara doğru ilerliyor. Ve alt kısmında mesela tahliye tıpasını açarsınız. Altına şöyle bir kap koyarsınız arkadaşlar tahliye tıpasını açtığınızda. Ve tahliye tıpasından biriken sular aşağıya dökülmüş olur. Drenajı da sağlamış olur. Herhangi bir böceklenme, sineklenme gibi bir sıkıntı da yaşamazsınız arkadaşlar. Zaten orta kısımdan itibaren suladığınızda orta kısım sürekli nemli kalacağı için böyle ayrı ayrı gözlerden çok fazla sulamanız da gerekli olmayacaktır. Çünkü orada biriken nem gözlere de gider ve bu ayrı bölmelerde de tekrar tekrar sulama yapmanıza gerek kalmaz. Oradaki nemi onlar da alabilir o şekilde. Görüntü olarak da ben çok beğendim arkadaşlar ve tasarım olarak o kadar beğendim ki görür görmez bayıldım ve hemen satın aldım arkadaşlar. Yabancı kanallarda bu şekilde yurt dışında farklı tasarımda saksılar görüyordum ama Türkiye'de hiç görmemiştim. Ve görür görmez hemen iletişime geçtim. Onlar da gerçekten hemen yardımcı oldular. Hızlı bir şekilde gönderim sağladılar ve hemen bahçe kuleme kavuşmuş oldum arkadaşlar.
Bunun heyecanıyla bu videoyu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Siz de küçük alanlarınızı değerlendirerek çok fazla şey üretmeyi düşünüyorsanız hemen bu bahçe kulesine sahip olmanız gerektiğini düşünüyorum. Bahçe Kulesi'nin iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Siz de bu muhteşem bahçe kulesine sahip olmak isterseniz aşağıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda çok fazla ürün yetiştireceğim bunda ve bunu sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Soru ve görüşleriniz de varsa bana yorumlarda iletirseniz elimden geldiği kadar herkese yanıt vermeye çalışırım. Bahçe Kulesi'nin iletişim bilgilerini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Satın almak isterseniz siz de Bahçe Kulesi ile iletişime geçebilirsiniz. Çiçek ve bahçe bakımına dair yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.